Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün 18 Eylül Pazartesi. İstanbul'da fırtına uyarısı yapıldı. Kuzeyden esecek rüzgarın hızı, saatte 75 kilometreye çıkabilir. Yurdun diğer bölümlerinde, güneşli ya da az bulutlu bir hava bekleniyor. Şimdi haberler. Japonya'da düzenlenen Paris 2024 Olimpiyat elemelerinde, B grubunda yer alan A Milli Kadın Voleybol takımı, ikinci maçında Bulgaristan'ı 3-0 mağlup etti. İlk maçında, Porto Rico'yu aynı skorla mağlup eden Milliler, üçüncü maçında, 19 Eylül Salı, Türkiye saatiyle 7'de, Peru ile karşı karşıya gelecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Avrupa Parlamentosu'nda kabul edilen Türkiye raporunu, ilişkileri koparma gayreti olarak yorumladı ve şöyle dedi. Avrupa Birliği'nin, Türkiye'den kopuş hamlelerini yaptığı bu dönem içerisinde, biz de bu gelişmeler karşısında değerlendirmelerimizi yaparız ve bu değerlendirmelerden sonra da, Avrupa Birliği ile gerekirse yolları ayırabiliriz. İzmir'in, Menderes ilçesindeki orman yangınına müdahale eden yangın söndürme helikopteri, su almaya çalıştığı sırada, Tahtalı Barajı'na düştü. Helikopterde bulunan bir mürettebat kurtarıldı, diğer üçünü arama çalışmaları ise sürüyor. Galata Köprüsü'nde başlatılan güçlendirme ve bakım çalışmaları, planlanan tarihten 5 gün önce tamamlanarak, çift yönlü olarak trafiğe açıldı. Kapsül Genel Yayın Yönetmeni Emrah Temizkan ile, Paraşüt Kitap Kurucu Ortağı Eda Doğançay, cumartesi akşam düzenlenen törenle evlendi. Kapsül ekibi olarak, mutluluklarının daim olmasını diliyoruz. Daha fazlası için kapsül.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.